Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben videomuzda Minecraft'tayız. Minecraft'ta ve karışma arkadaşlar. Bugün TikTok'ta MCP akımları var. Biliyor musunuz? Hani böyle değişik değişik drop şeyleri falan yapıyorlar. Böyle espriler mespriler falan yapıyorlar arkadaşlar. Ben de bunları görmüştüm dedim. Ben niye yapmıyorum lan dedim. Ben de bunu bir video halinde yapıyorum arkadaşlar. Böyle bir seri yapmak istedim. Umarım size beğenirsiniz. Eğer isterseniz bu tüm MCP TikTok akımlarını bir videoda yaparım abi. Eğer böyle de yaparım ama sadece şu an bir tane var aklımda, onu yapmak isterim. Hani eğer fazla sevmezse diğer tarzını yapacağım. O da sevilmezse iptal olacak arkadaşlar seri. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde beğenirsiniz ve çok mutlu etmiş olursunuz. Videoyu sonuna kadar izlerseniz de büyük bir destek vermiş olursunuz. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlerseniz bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Vallahi hadi videoyu sonuna kadar izleyin valla. Neyse biz şimdi buradan ne alacağız kardeşim? İsim antidiketik alacağız abi. Hemen seni alalım. Tamamdır. Buradan şey alacağız abi. Şimdi çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Hoppala, buradan şunu aldık. Şuradan da şöyle kedi alalım arkadaşlar. Kedi olalı bir ifade tuttuk abi. Dur, vahşi kedi alacağız. Onun yanı sıra bir de anvil miydi? Yok, örs yazacağız. Aynen aynen. Örs yazacağız arkadaşlar. Neredesin? Aynen kardeşim. Şimdi aşırı güzel bir fikir arkadaşlar. Bakın izleyin. Hemen şöyle bunu şöyle şundan adını değiştireyim. Bundan ne yapacağım abi? Kız yapacağım bunların adını. Böyle hani bir tanesi kız. Normalde kızlar oluyor çoğu tabi. Ama sadece bir tanesi kız abi. Creeper. Şimdi ben olmadı bunun adını değiştiremiyorum be. Oluştur Creeper. Ya da neyse abi, tamam. Tamam böyle bir şey yapmayacağım. Şimdi şöyle birazcık şimdi şöyle kazacağız arkadaşlar biz hızlı bir şekilde. Aa, bedrock. Şuraya bir bedrock şeyini alalım biz. Abi lan anakaya mıydı o? Bu neydi? Çıldıracağım. Ha, anakaya, tamamdır. Bunu da aldık arkadaşlar. Hoppala. Evet arkadaşlar, hızlandırılmış bir şekilde burayı müzik ekleyerek koydum abi zaten. Sıkıcı olmasını istemedim. Şimdi şöyle elimize şunu, kediyi, şeyi, örsü alıyoruz arkadaşlar. Hatta şurada varmış, neden aldım ki. Hemen şöyle kızı siliyoruz abi. Buradan ben yazıyoruz. Ben aynen. Hoppala, aldık bunu. Şimdi vahşi kedi creeper var. Vahşi kedi var abi. O zaman biz ne yapıyoruz? Vahşi kedi duracak. Bana bir tane blok lazım. Çim bloğu şey yapacağız abi. Bir dakika. Şöyle.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar böyle bakıyoruz, tamam mı? Herkes böyle ananı satayım. İşte kızların içine düştüm. <laughs> Hemen böyle bakıyoruz. Herkes kız değil mi abi? Herkes kız. Bu da hoppala ben. Ben. Bakın bu bende. Herkes bundan kaçmaya çalışıyor abi. Görüyorsunuz. Bu Safa, ben isim vermedim. Ha ben. Şimdi oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu bir TikTok akımıydı. Böyle bir şey neden yaptım? Ben de bilmiyorum ama yapmak isterim arkadaşlar. Ben kırdım şurayı yanlışlıkla. Böyle bir şeydi. Neyse bakalım. Birazcık fazla uğraştım abi. Evet, haksızlık değil bu. Fazla uğraştım. Herkes bana niye bakıyor lan? Ha, çok yakışıklıyım. Herkes bana bakıyor. Neyse arkadaşlar, diğer şey akımımızda. Evet arkadaşlar, döndüm. Şimdi diğer videomuz ise şuydu bakın. Böyle kuvars tuğlalar. Ha, kuvars bloğu. Pürüzsüz kuvars bloğu olacak abi. Pürüzsüz kuvars bloğu almamıza göre tamamdır. Şimdi bakın. Böyle bir adam yukarıya doğru yol çekiyor. Tamam, bu kadar yeter bize. Fazla büyük yapmak istemiyorum çünkü abi. Böyle hani 3D bir görüntü veriyor. Buradan biliyorsunuzdur siz zaten. Şöyle ayarlayacağız arkadaşlar. Şimdi şuraya şöyle değil de abi, ne yaptım ben? Dur yanlış yaptık. Buradan böyle bakacaksak abi. Yani buradan böyle bakmak istiyorsam ben arkadaşlar şuraya şöyle çekeceğim. Aynen abi, şuraya şöyle çekeceğiz. Sonra şuraya biz kaplayacağız şöyle. Hoppala şöyle. Ha. Şöyle bir şeydi arkadaşlar. Tamamdır. Şu an oldu bu abi. Ben buraya şöyle şimdi ev yapacağım. Hoppala, ben şöyle bir ev çekeyim arkadaşlar şuraya. Hemen şuraya şöyle ben kaplayacağım. Hop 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 hop. Bunu şu an durdurmadım, fark etmişsinizdir zaten. Olmadı diğerinde durduracağım. Şu şeyi yaparken. Şimdi şöyle burayı tümden bloklarla kaplayacağız arkadaşlar. Tabii ben buranın bir şeyini almam lazım. Böyle. Ah tamamdır abi. Böyle kıracağız, kıracağız, kıracağız. Kıracağız, kıracağız, kıracağız.
Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şöyle bir şey çıkardım. Eğilince böyle oluyor ama ayaktayken böyle oluyor abi. Yanlış yapmışım. Yanlış yapmışım. Çünkü şu an 3D görünümü yok abi. Şu yukarıda da bir şey olacaktı. Bence 3D mi değil mi arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazar mısınız? Bence olmadı gibi abi ya. Hiç gönlümde olmadı vallahi. Bu hiç istediğim tarzda olmadı. Şu an bir bakayım, bu eğer bulabilirsem o istediğim tarzdaki çünkü şu an bu ekrana koy. Maalesef arkadaşlar istediğim tarzda bulamadım abi. Dediğimi bulamadım. Ama hani böyle gidiyor ya, birazcık oyun sanarcık oluyor, kusura bakmayın valla. Şurada da galiba olacaktı abi. Ama onu da ekleyince böyle iyice geriye gidince böyle bakacaktınız. Şu böyle 3D bir görünüm verecekti size. Hoppala. Galiba verdi gibi ya. O kadar da değil. Birazcık çarp gibi oldu şurası da. Biraz daha geniş gibi oldu abi. Hakikaten lan, bir dakika, niye böyle oldu? Aynen abi, böyle oldu arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hani çok uğraştım abi buna da. Hiç bu sonucu hiç beklemiyordum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere böyle güzel bir şey yaptım. Bakalım şöyle bir de yukarıdan böyle göstereyim arkadaşlar. Hızlandırılmış halde gördünüz zaten abi böyle. Sadece şurası için, zaten şurası bizim creeper yeri arkadaşlar. Neyse, hemen diğer bir akım bakıp geliyorum. Yani akım şey karşıma çıkanlardan aklıma geliyor arkadaşlar. Hemen gidip hani böyle bakıyorum, böyle TikTok'a giriyorum, hala geziyorum. Buldum mu kardeşim? Hemen yapıyorum, mantık yapmıyorum arkadaşlar. Bazen de kendim üretiyorum, haberiniz olsun.
Son şeyle karşınızdayım arkadaşlar. Denememizde karşınızdayım. Burası biraz başarısız oldu. Bunu o yüzden videoyu iptal etmek zorunda kaldım. Gördüğünüz üzere başarısız oldu arkadaşlar. Oraya maalesef ki yapamadım abi. Bir dakika, şimdi olur mu? Burayı yapamadım arkadaşlar maalesef ki. Burada bir troll mrol şeyi yapacaktım. Maalesef yapamadım abi. Neyse aklıma yine çok efsane bir fikir geldi benim. Şuradan ben basınç plakasını alayım, tamamdır. Onun yanı sıra şuradan tamamdır arkadaşlar. Bu kadar yeter aslında. Fazla da büyük yapmayacağım zaten bunu. Böyle bakın koya koya gidiyorsunuz, tamam mı? Bu kadar yeter. Oğlum ne kadar hızlı lan. Oha. Bu kadar daha yeter hatta. Dur bir dakika. Top şuradan çimen alacağız arkadaşlar. Bizim bu eşyaları artık hazırlamamız gerek gerçekten abi. Çim. Aynen usta. Aynen. Çim illa çeyle eklemem mi gerekiyordu benim? Tamamdır. Şöyle şöyle şöyle. Hoppala. Şimdi şurayı şöyle kaplayacağım arkadaşlar. Tamamdır abi. Şimdi şurayı şöyle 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 şöyle. Amanın burayı böyle zıplayamaması için buraya bir şey yapmamız lazım. Bir sınır koymamız lazım da. O sınır da galiba bu arkadaşlar. Aynen o sınır da bu. O zaman ne yapacağız? Şurayı kıralım biz. Şöyle. Tamamdır abi. O zaman biz buraya böyle güzel bir tahta şeyden yapacağız arkadaşlar. Şöyle bunu alalım biz. Olmadı bir de merdiven varsa şurada merdiven gözümden kaçtı galiba tekrar. Galiba tekrar merdiveni gözümden kaçırdım abi. Nerede merdiven? Evet, şöyle bir tarz yapmak istiyorum arkadaşlar çünkü şu an. Ah tamamdır. Hop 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 hop. Vallahi şurayı şöyle kaplayacağım arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar aslında benim amacım ilk önce sadece bir tanesini yapmaktı. Ben de dedim hem montaj benim için montaj olarak uygun olmasa da birazcık zor olsa da yapayım dedim arkadaşlar. Gerçekten sizin için bu kadar uğraşıyorum şu an, böyle montajı da zor olacak. Yapması zaten uğraştırıcıydı. Şimdi şuradan bir sandık diyorum abi. Hoppala. Hemen şöyle buradan şunları atacağım arkadaşlar. O size şöyle yapayım şuraya. Ay, yapamadım. Tamamdır arkadaşlar. Bu kadar yeter abi bu. Şimdi şunları biz şöyle envanterimizden artık atmamız gerekiyor. Clear yapmamız gerekiyor. Tamamdır tamamdır. Şöyle oldu arkadaşlar. Aa, merdiven yapamadım. Merdiveni yapamadım. Bir dakika. Şöyle bir tarz yapacağım. Çok efsane bir şey aklıma geldi şu an. Hani şekil olarak yapmak istiyorum ben şu an.
Hoppala. Hoppala. En azından şeyim güzel olmasa da abicim şöyle koyalım koyalım. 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 Buraya da bir tane blok koyacağız abi klasik olarak. Şöyle bir şey oldu. Lan girme. Hayır. Hayır hayır, hayır, giremezsin zaten galiba. Tamamdır, giremedi, döndü arkadaşlar. Slash şuradan bir clear yapmamız gerekiyor bizim acilen. Clear. Kardeşim clear işte ya, ne uğraştırdın. Çok iyi oldu. Tamamdır arkadaşlar. Böyle yapıyor arkadaşlar. Böyle arka bir müzikle tuhaf bir müzik diye yürüyorlar. Böyle o sandık diyor, içeriye giriyor abi. Böyle sandık wow falan diyor, tamam böyle topluyor işte. Ben neden bunları ağzına şey yapıyorum ben de bilmiyorum abi. Hemen şunları şöyle alacağız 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 alacağız. Tamamdır. Oo falan diyor, böyle böyle atıyor arkadaşlar. Şöyle şöyle atıyor falan işte abi. Çok mutlu oluyor böyle. Her şeyi atıyor arkadaşlar. Sonra geri topluyor. Sonra dışarıya çıkmak isteyince çıkamıyor abi. Ben çıkarım lan istesem buradan da. <laughs> Böyle çıkmak istemiyor. Wow diye çıldırıyor sonra. Hani buraya kırmamam lazımdı benim de. Wow diye çıldırıyor. Neyse arkadaşlar, bu video kadar olsun. Siz de hala abone olup like atırsanız böyle çok güzelsiniz. Siz de abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın. Buna pasapı çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Eğer isterseniz de TikTok'un direktman yaptıklarıyla hani bu içeriği yapanların videosunu da bunlara yazacağım arkadaşlar. Böyle yapanlardan alacağım. İzin alacağım tabii ki de ilk önce. Ondan sonra böyle şeyleri de paylaşabilirim isterseniz. Hani bunları yaptıklarını böyle çok güzel yapanlar var ya, bak böyle ne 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 falan yapıyorlar işte. <laughs> Ben bunları yapabilirim arkadaşlar. Neyse bugün bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.